Cüneyd nerede? Cüneyd nerede?
Ben alemlerde gezdi, gezdi, gezdi.
Muhammeden Resulullah. Cüneyd nerede? Cüneyd! Cüneyd nerede?
Ben başka yerdeyim. Her sorunun cevabı vardı o kitaplarda. Tek bir sorun yoktu. Gökte mi yoksa yerde mi?
Hakikati anlatacaksın. Cüneyd nerede?
Cüneyd nerede?
Cüneyd nerede?
Cüneyd ne oldu? Bana şeyleri olduğu gibi göster. Sana bana olan ona da oldu. Kendi cübbesi altında yok oldu.
Şimdi söyleyin. Konuşsun mu Cüneyd?
Gömenler beni, gövdemi gömdüler.
Gül Ayşe'den doğma öksüz Cüneyd.
Uyarmadı mı? Yanacaksın!
Ben yanmaya geldim. Sana biat etmeyeceğim.
Ağyarım ağlasın bana. Bilmediğim bir hakikat söyle. Düş eyleyen hikayeti, esrarım ağlasın. Bildiğim bir şey varsa ki şudur. Benim döktüğüm tüm gözyaşları kendimedir. Benim gibi garibi kim sever?
Sussun.